Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bakın, burada benim yumurtam duruyor. Hatta göstereyim. Ah, of. Bakın, ajan ejderim var. Bir de şöyle çekince onun da saati doldu ama ben 15 seviye değilim hala. Bakın, size bir şey göstereceğim. Hatta bak bak. Benim şimdi ajan ejder için bunu almam lazım. 15 seviye olunca alabilirim. Bakın seviyede. Ben hala seviyeme bakın ya. 14 seviyeye. Bak, 15 seviyede bunları alıyoruz. Bir ejder bile alabiliyoruz. Oo, bakar mısınız? Şu ejderi alıyoruz. Boşluk. Klan. Bir sürü. Çok iyi. <gasps> Şuna bakın. Bunu alıyorum 15 seviyede. En yukarı bir çıkalım. Metal bakar mısınız? İsterseniz bir savaşa gidelim arkadaşlar.